Bilmiyorum, meşgul çalıyordu.
Tamam.
Tamam hocam.
Camını komple kestik. Burada kapıyı yine büktük ve çıkarttık.
Ha, dün gittik doktora.
Şimdi burada çatıda bir şeylik var.
Ondan sonra doktor ciğerlerime zaten ciğerlerine indi mi? Gel bir bakayım demişti.
Ee, eğimlik var.
E, baktı dedi inmemiş ciğerlerine iyi dedi.
Ütülüyoruz.
Antibiyotik ilaçları devam.
Bu şekilde bunu buraya yapıştırıyoruz.
Benim de boğazlarım kötü hastayım. Bana da baktı. Bana da şey kullanıyor.
Şimdi bu eve çalışıyoruz. İç göçürmelerini yaptık. İlk başta perdeyi çıkarttık. Sonra kenar çıtlattık. Çerçevenin kenarını çalıştık. Şimdi de komple çıkarttık. Burayı yine büktük. Çıtlatma yaptık. Bu şekilde şu çatıda bir içe büküklük var. Onu da bu şekilde ütüledik, bıraktık. En çok sorulan sorular: cımbızlamıyorum ve maket, üçlük beşlikler, maket kartonu arkadaşlar, maket kartonu kullanıyoruz. En çok sorduğunuz sorular da bu. Tamam. Şimdi bunu buraya yapıştırıyoruz. Şurayı paylı bıraktık çünkü buraya yol döşenecek. Şu yolun kesikliğinin belli olmaması için pay bırakıyorum. Bu yol döşendiği zaman taşlar döşenecek zaten. Şuradaki kesiklik olmayacak. Tamam. Balkon vardı ya, kestiydik. Onu da şunu da yapalım. Ee, balkon aralarını kesmiştik bir önceki videoda. Şimdi aralarına maket kartonu ile yükseltisini sağlayacağız. İnce maket kartonları. Bu biraz kalın olmuş.
Burası bildiğimiz ev, artık başka nereye gideceğiz?
Ee, aile kalabalıklaşınca biz de mobilyaları yenileyelim dedik.
Maşallah içeride yok yok. Ya saygılarımız, bir de saygılar.
Onlar için hepsi çok efendi çocuklar.
Şimdi tüm mobilyalarda yüzde kırka varan indirimler.
Şuralar sonra temizlenecek. Şurayı kesmemiz. Ucu küt kalem seçiyorum ki boyamalar kolay olsun diye.
Öyle benim oğlan. Tıpkı babası, aynı dedesi. Benim oğlum
Çok affedersiniz ama güzelce beslenme için olabilir mi o? Anne sütünden sonra çocukların sağlıklı gelişimine tam destek.
Şimdi bunu bu şekilde yapıştırdık. Üzerine bir tane daha balkonu böyle getirip yapıştıracağız. Şu alttaki derinliği vermiş olacağız. Tam da balkon öne gelmiş olacak.